Evet arkadaşlar, herkese tekrar merhaba. Bugün tekrar kamera karşısındayım. Uzun zamandır karşılaştığım insanların bana ilk gördüklerinde sordukları cevap nasıl? Nasıl sorusunun sebebi aslında bir yılı aşkın bir sürede beni geçmişte tanıyan insanların, benim geçmişteki fizik formamı bilen insanların bir yılı aşkın bir sürede yüz kilo gibi bir seviyeden şu andaki mevcut bulunduğum hale inmemin sebeplerinden kaynaklanıyor. Peki herkesin merak ettiği bu süreç nasıl gerçekleşti? Bir diyetisyenden eğitim mi aldım yoksa bir personal training'den eğitim mi aldım? Sporu nasıl gerçekleştirdim ya da diyet programlarımı yazılı bir listeye göre mi yaptım yoksa bunların hepsini tamamen kendim mi yaptım yoksa farklı bir şey mi kullandım? Bunlarla alakalı dilim döndüğünce sizlere yardımcı olmak ve elimden geldiğince bu muhteşem duyguyu sizlere de tattırmak istiyorum. Çünkü gerçekten emin olun bu dünyadaki vücudunuza yapabileceğiniz en iyi şey. Öncelikle şuradan başlayalım. Bu ne zaman, ne para ya da ne de bileyim e, bu tarz şeylerle e, ifade edilebilecek bir süreç değil. Öncelikle burada kişinin kendine olan öz saygısı giriyor. Çünkü vücudunuza baktığınızda ya ben bunu mu hak ediyorum yoksa eski halimi mi hak ediyorum diye soruyorsunuz. Yani burada kişinin öz saygısıyla başlıyor her şey. Tabii onun ardından da emek, zaman, disiplin e, ve minimum şeyler geliyor. Her şeyden ödün vermek gibi. Bu kadar kararlı şeyleri söylemeyi sevmezdim açıkçası. Fakat üç sene önce sigara alışkanlığı, sigara alışkanlığımı bıraktım ve zaten kilo almamın da büyük bir sebebi sigaranın, e, sigarayı bıraktıktan sonra vücudumda oluşan e, tepkimelerden kaynaklı olduğunu düşünüyorum zaten. Bu süreçte kilo almam bu kadar hızlandı. Ardından geldiğim noktada sigarayı bırakma kararlılığıyla ben bu hayatta yapabilmek istediğim her şeyi yapabilirim noktasında kendime kesin kararlar verdim. Yani ben bu işi istedim ve ben bu işi yapabilirim diyebiliyorum kendime artık. Ve bu zaten e, en başı. Gelelim bu işi nasıl yaptığıma. Ben bu işi şu şekilde yaptım. Ben bu işi inanılmaz derecede zaman harcadım. Ben bu işe inanılmaz derecede araştırdım. Ve ben bu işe inanılmaz derecede emek verdim. Ve bunların doğrultusunda ben bu işi başardığıma kendime e, ben bu işi başardığımı düşünüyorum. Öyle söyleyeyim. Peki ben bunları nasıl yaptım? Her şeyin başı e, bir spor salonuna başlamak oldu. Artık vücudumu e, baktığımda ben bu vücudu kendime yakıştıramıyordum ve ben dedim ki kendime bu işe başlamam lazım. Ve ardından başladım. Merhaba. Teşekkür ederim. Başlangıçta deneme yanılma yöntemiyle başladım çoğu şeyi çünkü hiçbir şeyi bilmiyordum. Yani neyin yenilip neyin yenilmeyeceğini, karbonhidratın ne kadar kesilip proteinin ne kadar alınması gerektiğini ya da zararlı gıdaların neler olduğunu, yani bunları sadece araştırdık, çevremizden duyduğumuz kadar ya onu yeme, o çok yağlı, işte McDonald's'ı tüketme çok kötü falan gibi e, ibareleri duya duya geçmiştik. Ama tabii ardından Daha fazla şekillendi. Karbonhidratın ne nasıl şekilde alacağımı, proteini ne hangi kaynaklardan almam gerektiğini, bunların hepsini araştırdım, okudum, uyguladım. Deneme yanılma yöntemiyle hatta şu an bile şu gelmiş olduğum noktada hani ben zaten şunu da iddia etmiyorum. Ben her şeyi çok iyi biliyorum değil. Bu sadece eşinizle, dostunuzla, arkadaşınızla konuştuğunuzda bir dostane konuşmada ya ben bu konu hakkında biraz bilgi sahibiyim diye dinleyebileceğiniz birinden dinleyebileceğiniz yorumları dinliyorsunuz aslına bakılırsa. Ben ne diyetisyenim, ne bir spor hocasıyım, ne de bir personal training'im. Bunların hiçbiriyle alakalı kendime dair şu an için çok iddialı yorumlarım yok. Ama ben eminim ki şu anda uyguladığım metotları insanlar uygularsa insanların kilo vereceklerine iddia ediyorum. Bu kadar basit. Öncelikle öğünlerimi değiştirdim. Ee, üç öğün yemek yiyordum. Hala üç öğün yemek yiyorum. Ee, ama bundan önce şu şekilde gerçekleşiyordu. Buradan e, videoyu da izleyecektir eminim ki. E, arkadaşım Hüseyin'e selam olsun. Onunla birlikte geçtiğimiz sene şirketin oralarda böyle bir e, lokanta var. Esnaf lokantasından bozma bir yer. Ya giderdik, inanılmaz derecede yerdik. İnanılmaz derecede. Yani kilo almamın en büyük sebeplerinden bir tanesi. Ee, onun haricinde su tüketimimizi inanılmaz derecede arttırmalıyız. Günde dört beş litre su içmeliyiz. Gelelim başlayalım artık kahvaltıyla. Kahvaltımda ben eskiden normal bir kahvaltı yapardım. Türk kahvaltısı dediğimiz olay ekmekle, peynirle, zeytinle, zeytinyağıyla. Biz e, memleketin Balıkesir, Erdek zeytinyağımız çok meşhurdur. Bana bana yerdik ekmekleri. E, tabii bu da ekstra olarak o bana bana yediklerin sana sana kilo olarak geri dönüyor. E, şimdi bunların hepsinden tamamen vazgeçtik. Şimdi yapmamız gereken ilk nokta sabah kahvaltısında ben ne yapıyorum diye soruyorsanız ben kendimi artık at gibi hissediyorum. Çok net. Çünkü sadece yulaf yiyorum. Ee, haftanın beş günü, altı günü yaklaşık olarak yulaf yiyorum. Geri kalan bir günde de işte birazcık daha böyle bir dilim e, buğday ekmeği, tam buğday ekmeği işte kızartılmış e, şekilde, işte onun yanına biraz peynir, biraz zeytin şeklinde şekillendirebiliyorum. Ee, onun haricinde e, eğer ki yulaf yemek size çok zor geliyorsa ben e, gün her gün bir su bardağı yulaf yiyorum. Bu da yaklaşık olarak seksen ila yüz grama tekabül ediyor. Ee, onu sütle karıştırarak bulamaç şeklinde yiyorum. Ben bu yok bu bana sade geliyorsa diyorsanız yağ yakımını hızlandıran en önemli şeylerden biri ve en güzel aromalardan biri tarçını kullanabilirsiniz. Tarçını ekleyebilirsiniz. İçine birazcık ceviz koyabilirsiniz. Faydalı yağ. Faydalı yağlardan biridir. Ee, onun haricinde fıstık ezmesi koyabilirsiniz. Daha doğrusu şöyle söyleyeyim, fıstık yağı zeytinyağından sonraki en faydalı yağdır. E, fıstık ezmesini doğal olarak kullanabilirsiniz. E, çok güzel şekersiz fıstık ezmeleri var ve inanılmaz aromalar katıyorlar. E, çok keyifli bir şekilde kahvaltınızı bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. E, yulaf en önemli karbonhidrat kaynaklarından bir tanesi ve içerisinde yoğun lif barındırdığı için size tokluk hissini inanılmaz derecede veriyor. Yani ben sabah kahvaltımı evden çıkmadan önce yedi buçukta yaptığımda saat on iki buçuk bire kadar hiçbir şekilde acıkma hissiyatı duymuyorum.
E, besinlerinizi tüketmeden önce, öğünlerden önce mutlaka su içmelerinize dikkat edin. Yani bunu neden söylüyorum? Su vücudunuzda tokluk hissi yaratan bir şeydir. Sabah kahvaltılarından önce siz suyunuzu tüketirseniz o yulafı yedikten sonra daha tok hissedeceksiniz. Ya da öğlen yemeğine çıkmadan yarım saat önce su tüketirseniz siz öğlen yemeğine çıktığınızda vücudunuz ya ben galiba tokum e, tepkimesini verecek ve sizi daha az yemeğe sürükleyecek. Tabii ek olarak şunu da söylemek istiyorum. E, haftanın beş günü yulaf yedim dedim. E, tabii yulafa odaklandık, bir kısmı unuttuk. En önemli protein kaynaklarından bir tanesi de yumurtadır. E, ben yulafımı yedikten sonra e, iki tane, üç tane de yumurta tüketiyorum. Ama bunu her gün tüketmiyorum çünkü özellikle ilk başlarda çok fazla tüketmiyordum. E, ardından tüketmeye başladım. Yani bu dediğim gibi bir senelik, hatta neredeyse bir buçuk senelik bir süreç gelmiş olduğum nokta. E, protein kaynaklarından en önemlisi, anne sütünden sonraki en önemli protein kaynağı olarak gösterilen e, yumurtanın beyazı, akı. E, bunu bazı günler işte yulafı e, yanına yiyordum. Bazı günler yulafı değiştirip yulafı daha az miktara koyup elli gram kadar koyup onun üzerine protein kaynağı olarak yumurtamı tüketiyordum. Evet, şunu da söylemek istiyorum. Ya, kilo vermek, arkadaşlar kilo vermek aslına bakılırsa çok basit bir olay. Kilo vermenin ana formülü vücudunuza almış olduğunuz kalori miktarı. Siz vücudunuzun bunu internette bir dolu hesaplaması var. Yaşınızı giriyorsunuz, boyunuzu giriyorsunuz ve mevcut kilonuzu giriyorsunuz. Diyor ki size yaklaşık olarak tamamen şu anda atıyorum iki bin kalori almanız gerekiyor. Siz iki bin kalori almanız gereken bir günde bin beş yüz kalori alırsanız, geri kalan beş yüz gram, beş yüz kalorilik açığı oluşturursanız vücudunuz otomatikman yağ depolarından tüketmeye başlayacak. Enerjisi de az geldiği için içerideki mevcut enerjileri tüketmeye başlayacak. Bu enerjileri yakmaya ve tüketmeye başladığında otomatik olarak da vücudunuz kilo vermiş olacak. Tabii burada vermemiz gereken, daha doğrusu yapmamız gereken kalori açıklarını kademeli kademeli oluşturmak ve bunu bir anda yapmamak. Bazı arkadaşlarım var ya da bazı duyduğumuz insanlar var. Ya ben bir anda kilo verdim, beş kilo on kilo, ama ben bir anda beş kilo on kiloyu aniden geri aldım. Siz aslına bakılırsa vücudunuza bir işkence yaptınız ve bu işkence sonrasında vücudunuz ilk fırsatını bulduğu anda yakmış oldukları ya da atmış olduğu ödemleri tekrar aynı şekilde topladı ve aynı şekilde depoladı. Bundan kaynaklı da sizin tartıda görmüş olduğunuz fuzuli komik rakamlar e, geri döndüğünüzde aynı şekilde geri dönüyor. Burada önemli olan sizin tartıda gördüğünüz değil, aynada gördüğünüz. Kendinize bakacaksınız, kendinizi tanıyacaksınız. Ben inanılmaz derecede e, ayna karşısında kendimi incelemeyi gerçekten sevdiğimi de <laughs> düşünmeye başladım. E, seviyorum galiba. E, bunu e, Çok iyi gözlemledim. Yani vücudumun hangi formlardan ya da neleri tüket ya da neleri tükettikten sonra nasıl tepkimeler verdiğini çok iyi analizledim ve gözlemledim. Bunlarla alakalı da önümüzdeki videolarda sizlere daha net bilgiler veririm. Kalori açığı dedik. Kalori açığını ben nasıl yaptım peki? Ben aslında bakılırsa çok böyle büyük hesaplamalar yapmadım ama e, bir uygulama vardı. E, şimdi ismini söylemek istemiyorum. E, marketlerden bulabiliyorsunuz, e, Google Play'den. Kalori hesaplama, kalori açığı oluşturma şeklinde. Burada tüketmiş olduğunuz gıdaları oraya girerek orada işte işini gerçekleştiriyorsunuz ve kalori hesaplamasını yapıyorsunuz. Vücudunuzun alması gereken kalori miktarının altında bir sınır belirliyorsunuz ve ona göre yiyorsunuz. Tabii bu işin çok yazılı olan kısmı, bir de gerçek olan kısmı var. Şimdi bu gerçek olan kısmı da nedir? Ben sabahları karbonhidratımı aldım. Öğlenleri salata ve protein ağırlıklı beslendim. Bunu özellikle ilk dönemler için konuşuyorum. Akşam yemeklerinde de e, evde olduğunuz için aslına bakılırsa anne baba evinde kaldığınız için e, çok fazla seçeneğiniz olmuyor. Siz bu işi çok ciddi yapmıyorsanız, bu ciddi yaptığım işler yaklaşık olarak bu senenin pandemi dönemine falan yaklaşacak. Şimdi benim bahsedeceğim sizlere, anlatacağım onları ama ondan önceki dönemlerde annem ne yaparsa evde onu yiyordum. Tabii birazcık seçici davranıyordum. Karbonhidratı daha az yemeye çalışıyordum. Mercimek tarzı e, daha iyi proteinler, e, daha iyi gıdalar beslenmeye çalışıyordum. E, çorbalarla, salatalarla, işte yapılan bulgur pilavlarıyla bunlarla besinlerimi devam ettiriyordum. Tabii dediğim gibi o kısımlarda ilk başlarda çok fazla bilgim yoktu. Sizin yapmanız gereken kalori açığınızı iki bin almanız gerekiyorsa bin dokuz yüz almanız lazım, bin sekiz yüz almanız lazım dostlar. Çünkü bunun altında almış olduğunuz kalorilerde vücudunuz tepkimeye giriyor ve ben bir yerde yanlış yapıyorum deyip sizin ilk fırsatta almış olduğunuz fazla şımarık kalorileri tekrar aynı şekilde depoluyor ve tekrar tartıya çıktığınızda aynı kiloları görebiliyorsunuz. Orada atmış olduğunuz aslına bakılırsa atıyorum bu Herbalife'lar var. Ee, Herbalife tüketen insanlar bir anda ani kilolar veriyor. Nasıl veriyorlar bu kiloları? Herbalife'ı şu anda tam net hatırlamıyorum ama e, tahmini olarak söylüyorum. E, bir Herbalife dört yüz kalori falandı. üç yüz dört yüz kalori öğün olarak. üç öğün Herbalife yiyordu adam. E, ne üç yüz kalori desek e, Herbalife yedi dokuz yüz. Ya ara öğün olarak onlar bazı şeyler tüketiyorlardı. Hadi onları da koydun bin yüz falan. E, bir insanın alması gerektiği iki bin iki bin beş yüz kalori. E sen bin dört yüze yakın, bin beş yüze yakın kalori açığı oluşturduğunda vücudun otomatik olarak, vücudun otomatik olarak bir yerde yanlış yaptığını söylüyor sana ve o yanlışı düzeltmek için ilk fırsatı kolluyor. İlk fırsatı yakaladığında da aynı şekilde depoluyor. Herbalife kullananlar çok ani zayıflar. Çünkü inanılmaz derecede kalori açığı oluştururlar. Vücutlarından ödemini atar, suyunu atar. Aynı şekilde yağ da yakmaya başlar. Çünkü vücut enerji kaynağına ihtiyaç duyacak ama senin aldığın o toz, gıda pek bir enerji vermediği için sana Vücudundaki yağ depolarından yakmaya başlayacak ama ilk fırsatını bulduğunda da dolduracak tekrar. Ben dediğim gibi çok küçük miktarlarda kalori açığı oluşturuyordum. Karbonhidratımı mutlaka tükettim. İlk başlarda karbonhidrat olarak yalnızca yulafı tükettim. Ee, onun haricinde şu anda geldiğimizde mesela daha farklı karbonhidrat kaynaklarım var. E, glisemik endeksi düşük olan Yasemin pirincinden haşlama bir pilav yapıyorum ve bunu yiyorum mesela her gün yüz grama yakın. Öğle yemeklerinde ne tükettiğime gelelim. Şirketin orada çok fazla seçeneğimiz yoktu, seçeneğimiz yoktu ama bazı noktalar vardı belirlediğimiz. İşte oraya gidiyorduk, salata yiyorduk. Kinoalı, ton balıklı, işte tavuklu salatalar, sezar salata falan e, olaylarına girmeyeceksiniz. Çünkü onların içerisinde barındırdığı mayonezli soslar sizlere inanılmaz derecede zararlı olarak dönüyor. Sonra arada fuzuli ekstra olarak şımarıklık yapmak istediğiniz günlerde mutlaka zaten yapabilirsiniz. Bunlarla alakalı çok bir sıkıntımız yok. Ee, bunun haricinde e, akşam yemeklerini de zaten sizlere anlattım. Öğle yemeğini atlayıp akşam yemeğine geçtim. Kusura bakmayın, bir kargaşa oldu orada. Bunu da daha ilk tecrübesizliklerime sayın arkadaşlar. Daha kademe kademe gelişeceğiz inşallah. Bunlarla alakalı da neler yediğimi, hani hepsini bu videoya sığdıramayabilirim. Bunlarla alakalı neler yediğimi sizlere önümüzdeki videolarda eğer ki talepleriniz doğrultusunda anlatmak isterim. Doymuş yağlardan kesinlikle kaçınıyoruz. Ee, paketli gıdalardan kesinlikle kaçınıyoruz. Şeker tüketimimizi, un tüketimimizi, e, doymuş yağ oranlarımızı e, sıfıra indirgiyoruz. Mutlaka almış olduğunuz yemeğe başlayacağınız bir şeyi paketli gıdanın arkasını döndürerek lütfen yüz gram içerisindeki şeker miktarına bakın. yüz gramın içerisinde kırk yedi gram, elli gram hatta altmış gram şeker olan bisküviler ve başka minimum bilimum gıdalar var. E, bu sebeple bu ne lan? Heh, bu sebeple bunlara lütfen özen gösterin arkadaşlar. Gelelim spora. Sporda neler yaptım? Nasıl bir spor, nasıl bir sporla ilerledim? Her şeyin başı tamam beslenme olabilir ama her şeyin başı da çok önemli bir kısmı da spor. Ben ilk ayda spor salonuna yazıldım. Pendik Belediyesi'nin Novi Pazar Spor Kompleksi var. Ee, o, o, oraya başvurumu yapmıştım. Ardından bir ay sıra bekledim. Dediler gelebilirsin. İlk gittiğimde ben bir ay boyunca kardiyo yaptım. Bu kardiyonun içerisinde koşu bandı vardı, bisiklet vardı, ip atlama vardı. Ee, ardından baktım bir ayın süresi, bir ayın doğrultusunda benim belli bir yere geldim, ilerledim. Ama benim daha fazla ilerlemem lazımdı. Çünkü daha iyi yağ yakmam lazımdı. Benim daha fazla kilo vermem lazımdı. Burada ne yapabilirim diye düşündüğümde e, birazcık araştırmalara girdim. Kardiyonun içerisine kardiyodan sonra e, ağırlık hareketleri ekledim. Ardından belli bir müddet böyle gittim ama baktım Kardiyodan sonra yapmış olduğum ağırlık hareketlerinde enerjim yetersiz kalıyor. O zaman dedim ki ben ağırlığı öne alayım, ardından kardiyoyu alayım. Evet, burada daha iyi bir verim aldım. Ardından da zaten programlarımı kendi kendime şekillendirdim. Ee, bir dönem full body yaptım, bir dönem split yaptım. Ardından tekrar full body'ye döndüm. Sonra tekrar split'e döndüm. Şu anda split olarak devam ediyorum. Dediğim gibi yani vücudunuz aslına bakılırsa bir makine. Sizlerin vücuduyla benim vücudum tamamen farklı olabilir. Bu insanlık tarihindeki herkes için geçerli. Herkes vücudunu aslında tanıyıp ardından karar vermesi. Vücuduna doğru gelenleri kendiniz belirlemeniz lazım. Sadece yönlendirmeleri daha farklı düşünebilirsiniz. Covid döneminde, Covid dönemine geldiğimizde, korona dönemine geldiğimizde ben vücudumun gayet iyi olduğunu düşünüyordum. Ardından ardından korona dönemi geldi. E, korona döneminde daha farklı artık çalışmamız gerekiyordu. Çünkü spor salonları kapanmıştı. Evde çalışıyorduk. E, hatta evde çalışıyorduk. İş yerlerimiz de evlerden çalışıyordu. Yani tamamen evdeydik aslına bakılırsa. Bir şey yapmamız lazımdı. Çünkü formlarımızı korumamız lazımdı. E, ben düşük ağırlıklarla evde iki tane dumbbell'ım var. Bir tane halter yaptım. Onun da videosunu koyarım. E, dumbbell'dan halter yaptım yani hani çünkü bir şeyle çalışmam lazım. Dar tutuş, geniş tutuş, e, bunları çalıştırmam gerekiyor ki e, benim vücudumu aynı şekilde koruyabilmem lazım. Sonra baktım ki ben daha iyi gelişmeye başladım. Yani burada bir yanlış vardı. Yani saçma bir şekilde. Hatta mesela şöyle bir şey yaparım. E, hatta şöyle bir şey yapabiliriz. Benim e, şu andaki bütün ölçümlerime dair, e, bütün ölçümlerim daha doğrusu. Allah'ım çok yoruldum. <laughs> Pazar Spor Kompleksi'nin sitesinde kayıtlı. Oradan bu ölçümlerimi ay ay takip ederiz. Yağ oranım, kilom ne kadar düşmüş, nereden nereye gelmişim, nasıl bir ivme ilerlemişim. Bunlar hakkında sizlere bilgi veririm. Bunu önümüzdeki video eğer ki talebiniz doğrultusunda gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Covid dönemine geldiğimizde nasıl yaptım? Beslenmemi de değiştirdim. Beslenmelerime kendim özen verdim. Ee, artık kendim yemek yapmaya başlamıştım. Pilavımı kendim pişiriyordum. Ee, haşlama olarak proteinimi kendim yapıyordum. Kendim kızartıyordum. Hiçbir baharat kullanmıyordum. Yağ tüketimimi sıfıra indirgemiştim. Çünkü aslına bakılırsa e, vücudum şekilliydi. Fakat bir define sürecine girmem gerekiyordu ve yağ oranımı düşürerek vücuduma daha fazla görünürlük. Dikkat etmeniz gereken noktaları aslına bakılırsa genel olarak özetledim. Şimdi son bir defa özetlemek istersek. Sabah Sabah kahvaltılarımızda yulafımızı yiyoruz. Yanında yumurtamızı yiyoruz. Öğlen yemeklerinde mutlaka kilo verme sürecindeysek karbonhidrat tüketimimizi zayıflatıyoruz ve salata tüketimimize özen gösteriyoruz. Yeşillik tüketimimiz bol lif gıdasıdır. Bunları vücudunuza sokmanız lazım. Maydanozu cips niyetine yiyebilirsiniz. Salatalığı su tüketiminde eğer ki su tüketimini unutuyorsanız e, mutlaka e, salatalık yiyebilirsiniz. En faydalı gıdalardan bir tanesi. Akşam oturdun, Maydanozla salatalık koy yanına. Televizyon izlerken çekirdek yerine bunları tüket. Bunlar önemli. Hiçbir şekilde vücuduna zararı olacak şeyler değil. Akşam yemeklerinde karbonhidrat tüketimimizi yine zayıf tutmaya çalışıyoruz. Ee, yağsız gıdalar tüketmeye çalışıyoruz. Tereyağlı, yağlı pilavlar tüketmiyoruz. Glisemik endeksi düşük olan pirinçler tüketiyoruz. Bu e, Yasemin pirinç olabilir. Kokulu pirinç. Ee, onun haricinde tabii illaki ona yiyeceksin diye bir şey yok. Ballı pirinç de yiyebilirsin yağsız yaptıktan sonra. Haşlama tüketmeye devam edin. Bulgur tüketimini gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar sizi tok tutacak gıdalar. Ee, onun haricinde meyvenize mutlaka özen gösterin. Bol şekerli gıda meyvelerden uzak durun. Kilo verme döneminde muz gibi şeylerden çok fazla tüketmeyin. Ee, daha sonraki dönemlerde tüketebilirsiniz. Ee, mutlaka gün, mutlaka günde dört beş litre suyunuzu tüketeceksiniz arkadaşlar. Bunun haricinde dikkat etmeniz gereken, ben ara öğün olayına inanmıyorum. Ara öğün kabul etmiyorum. Ara öğün yerine su tüketebilirsiniz. Kahve tüketiminizi inanılmaz arttırmanız gerekiyor. Kahveyi bir keyif olarak görüyorsanız Türk kahvesi içebilirsiniz tabii. Ama bizim buradaki e, kafein oranı ve vücudumuzu kızdırmadan kaynaklı bir düşüncemiz olduğu için bunu ne yapabiliriz? Biz burada filtre kahve, bir tane French press alacaksınız. Bir tane Mehmet Efendi'nin Kolombiya kahvesinden alacaksınız. Bir güzel demleyeceksiniz. Bunu spordan yarım saat önce içeceksiniz. Ondan sonra bakın görün ki nasıl terliyorsunuz, nasıl yağ yakıyorsunuz. İnanılmaz, inanılmaz. Böyle bir şey yok. E, L-karnitinlerin içerisinde kafein bulunur. Hiç L-karnitin gibi ürünleri kullanmayın. Asla L-karnitine hiç gerek yok. Kahvenizi için sporunuza gidin, sporunuzu yapın. Hem patlayıcı güç, hem e, patlayıcı güç verecek, enerji verecek, hem de yağ tüketiminizi, yağ yakımınızı arttıracak. E, diyeceklerim bunlar arkadaşlar. Kilo vermek kolay. Kilo vermenin e, yanında önemli olan güzel kilo vermek, güzel zayıflamak. Ben ayda yaklaşık olarak aya vurduğumuzda bunu iki kilo gibi bir şey vermişim. Bu düşük bir rakam aslına bakılırsa. Millet haftada iki kilo veriyor. Ayda baktığınızda sekiz kilo on kilo verenler var. Ama iki ay sonra o sekiz kilo on kilo geri geliyor tekrar buraya. Öyle bir şey yok. Biz onu istemiyoruz arkadaşlar. Biz güzel zayıflamak istiyoruz. Biz zayıfladıktan sonra bunu güzel korumak istiyoruz. Ve bu deri altında saklanmış yağlardan yok etmek istiyoruz onları. Bu karın kasları görünecek, bu kas görünecek, bu göğüsler görünecek, omuzlar çıkacak, kollar çıkacak. Tamam mı? Bunlar kendinize vermiş, kendinize vermiş olduğunuz önem, özen, değer. Tadın bunu, tadın, tadın, lütfen tadın. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kilo vermek kolay ama bunu korumak önemli olan. Lütfen yorumlarınızı eksik etmeyin. Eğer ki bu videonun altında benden istemiş olduğunuz özel, ya Anıl Sen kahvaltımı yulafla yapıyorum dedin ama ben bunu nasıl yapacağım? Ya da ya bu haşlama pilavdan bahsediyorsun ama ben bu haşlama pilavı nasıl yapacağım? Ya proteinini nasıl alıyorsun? E, bu gıdanı nasıl alıyorsun? Şunu nasıl alıyorsun? Gibi sorularınız için şimdi bu çok fazla derleme bir video oldu. Sporundan diyetine, araştırmasından analizine, her şeyiyle. Şimdi ama benim de açıkçası daha bunlar ilk videolarım olduğu için kafam karıştı. Çok yalan söylemeyeyim bak. Gerçekten kafam karıştı. Oradan oraya gidiyorum, oradan oraya gidiyorum. Biraz da yoruldum ya, dilim böyle konuşmak çok zormuş. <laughs> Su içmem lazım artık. Ee, onun haricinde dediğim gibi bunlara özen göstereceksiniz. Ee, altta yorumlarda belirtmiş olduğunuz özel isteklere tekrar yeni videolar çekmeye çalışacağım. Önümüzdeki haftalarda geçtiğimiz hafta yayınlamış olduğumuz e, evlilik teklifine istinaden şimdi önümüzdeki hafta koşuşturmalarımız var. Kız tarafına gideceğiz, onlar bize gelecek, biz tekrar onlara gideceğiz. Bunları da hesaba kattığımızda şimdi bir yoğunluk var. Ama elimden geldiğince en hızlı şekilde cevap vermeye ve dönüş yapmaya devam edeceğim. Lütfen kanala abone olmayı ve e, beğenmeyi unutmayınız. E, yorumlarınızı da eksik etmeyiniz. Sizleri çok seviyorum. Çok teşekkür ederim.